Yeni bir videoma hoş geldiniz. Evet. Hemen silip süpürüyorum. İşlerimi bitirdim. Kafam görünmüyor. Pijamalarlayım hala. Saat ikiye yirmi var. Bugün günlerden pazar. Benim vloglarım böyle birkaç gün arkadan geliyor <laughs> arkadaşlar. Çünkü bir gün video montajı yapamamıştım. Annemi hastaneye götürdüğüm gün zannedersem. Onun için biraz arkadan geliyorum. Dün misafirim vardı. Bugün işte e, makineyi falan boşalttım. Bulaşık makinesini. Önce bu evi bir bitireyim şöyle. Hemen bir duşumu aldım. Şimdi şey yapıyorum. Mercimek çorbası yine. <laughs> Dünden artmadı. Çocuklar mercimek çorbası istiyor. Patatesim de yok. Havucum da yok. Onun için sadece valla soğanla yapıyorum. Bir şey olmaz. Dün onlara çok tatlı geldi. Lezzetli geldi benim çorbam. Toklukta iftar olunca her şey lezzetli geliyor. Bu da bir gerçek. Ben tatlı yapacağım. Şerbetli tatlı. Ceviz lazım. Çocuklar dün ay çoktandır şerbetli tatlı yemedik dediler. Valla onların öyle demesi içime dert oldu dedim. Yapayım yedireyim çocuklarıma bugün. Böyle cevizli rulo tatlısı yapacağım. iki yemek kaşığı tereyağı veya margarin. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı irmik, iki yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı yoğurt, vanilya şekeri, Backpulver, kabartma tozu, bir tane yumurta, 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 yumurta ve üç su bardağı un koyacağım arkadaşlar. Böylece e, tatlımın hamurunu hazırlayacağım. Şimdi ben bunu güzel elimle yoğuracağım. Eldiven giymedim. Yorumlara yine eldiven diyeceksiniz. Tırnaklarım temiz, kısaldı hepsi. Hiçbir şey yok. Oje moje. Biz eskiden böyle güzel elimizle yoğururduk. Sonra yine yorumlar gelmesin işte elinle yoğuruyorsun da işte ne diye. Hamurumu hazırladım buraya. Böyle bir açmaya çalışacağım. Ben normal açıyorum aslında ama şimdi e, şerbetini, bardağımı nerede unuttum geldim. üç su bardağı suya üç su bardağı şeker aslında ama ben şekerini o kadar yapmayacağım. Sadece iki su bardağı yapacağım. Burada Instagram'a da çekim <laughs> yapıyorum. Allah, çorbayı döküyordum. Şöyle açalım. Bir Kaç damla limon ve bunu hemen kaynatmaya bırakalım. Dışarıda çabuk soğur zaten. Şimdi bunu nasıl çekim yapacağız arkadaşlar? <laughs> Burada kolay değil ama yapacağız bir şeyler. Şimdi kamera da öbür tarafa kaydı. Benim yemek yapmam işte bu yüzden şey sürüyor. Biraz uzun sürüyor. Çekimleri de yapınca şöyle kolay olmuyor. Ama yapacağız. Böyle dört köşe yaptım hamurumu ve bunun içine şimdi böyle ceviz içini atacağım güzel. Kenarından kalan hamuru tekrar açacağım. Önce şöyle ortasından keseceğim. Sonra şöyle küçük küçük rulolar için şöyle göstereyim. Tatlılarımı sardım. Bakın bir büyük, bir küçük. Sabırsız olduğumu görün yani. İnce ince kesip ince ince sarmak aslında daha güzel oluyor böyle. Şimdi bunu fırına süreceğim. Şu kenarlarının kapanması da çok önemli. Yoksa pişerken bunlar açılıyor. Bakın ben buralara dikkat etmemişim biraz. Şöyle kenarlarını. Ben yüz seksen derecede yarım saat pişiriyorum. Getir yemeğini. Miley'ime yemek hazırlıyorum. Miley iftarda evde değil. Arkadaşının bir etkinliği var. Oraya gidecekmiş. İftarını da benim kızım orada açacak.
Du hast mal gescheit zugemacht.
Kapattım.
Aber das ist doch nicht gut, wenn es so dampft, meintest du doch.
Ya başka bir şey olmaz, bir şey olmaz. Getir. Dur bakayım be. Getir çantanı. Başka? Hurma, yemek. Başka ne koyacağım?
Ähm.
İçecek koyacağım mı?
Ja.
Hangini koyacağız? Bunda az kalmış. Bunun büyüğü, bütün olanı var. Bütün olanı getir hadi. Bunu da götür. Ay. Hı.
So.
Tamam hadi.
Aber warte.
Kızıma iftar, böyle iftar şeyler. <laughs> Ne yapsın orada? Ekmek olmasın diye ona hemen makarna falan yaptım.
Hadi açalım.
Açalım bismillah. Kaç ay oldu? Dört ay mı oldu?
Oldu. O kadar oldu mu?
İlk ay on birinci ayın sonunda almıştık.
Dört ay.
MacBook'um açılıyor.
Aa.
Eins, zwei, drei.
Ta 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 ta.
Bak MacBook'um bile ilk ay açıyor. <laughs> Şimdi buradan kurtulacağım.
Der Hakan kızacak. Beni niye beklemedin diye.
Ben... Beni, evet o da çok meraklı böyle şeylere. Evet, Hakan herkesten çok meraklı. Nasıl renk aldım? Bitirdim Altay. Nasıl renk aldığımızı bile unuttum İlkay.
Gold.
Gold.
Biraz evet.
Altın rengi. Wow.
Çok şey değil ama biraz.
Evet, güzel.
Tam gümüş de değil. Hayır, bitmedi.
Ay nasıl İlkay? Hafifliği nasıl?
Çok güzel ya.
Ay ne güzel, hiç yoktan gittiğim yere. Seninkinin aynısı mı şimdilik bu?
Evet.
Aynısı değil mi?
Mhm. Aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek günde açıyoruz İlkay. İnşallah hayır getirir. <laughs> Wow.
So.
Der fährt jetzt hoch, değil mi?
Der fährt immer von selber hoch. Şey yaptığın an açılıyor aynen.
Ha, şey yapmana gerek yok. Aa, okey.
So.
Hadi bakalım İlkay bunu ayarlayacak şimdik. Fenerbahçe bugün bir sıfır önde. Morallerimiz yerinde. Onun için çekim yapabilirim. <laughs>
Aha!
Hadi. Allah belanı. Allah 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 Allah.
Yine Fred. Haydi Fred Party.
O da sevindi.
Bak Gangnam Style.
Ha? Söyleyeyim mi?
Ya.
Tiramisu.
Evet, tat, tatlımız, çayımız. Burada şimdi tatlımızla e, çayımızı içiyoruz. Benim kızım geldi. Tam iftar saatinde musical başlamış.
Genau um achtzehn Uhr dreiunddreißig hat's angefangen.
<laughs> Miley de yemek yiyormuş, kokuyor değil mi? Kokusu geliyor.
Mhm.
Millet ne demiştir?
Çok utandım.
Bu ne yapıyorsun? Bilmiyorlar ki senin oruç tuttuğunu, nereden bilsinler değil mi?
Mhm. Wenn du ein bisschen Menschenkenntnis hast,
Ha, biraz, ay şunu dökeceksin. Ya biraz Menschenkenntnis. İnsanları tanırsan oruç olduğunu bileceksin ama ya Almanların hepsi bilmiyor Miley.
weißt du, dass Ramadan ist, aber.
Ne yapsınlar ama olsun. Aferin kızıma. Tuttu orucunu. Bugün de tamam. Şimdi Miley, Altay geldi. Altay banyosunu yaptı gitti burada. Ya işte babası maç bakıyordu.
Warum hier?
Trabzon Fener maçı vardı. Sonra da kavga çıktı maçın. Fener kaybı kazandı ama acayip kavga çıktı sonra maçın.
Echt jetzt?
Ben dedim ki Allah'ım burada güvenlik müvenlik yok mu? Sahaya daldılar hepsi dedim. Bu nedir ya Allah'ım ya. Bir maç için ya. Nasıl? Gitmeden önce de şey yaptık. TikTok yaptık Miley. Aa, bunda daha hurma var Miley. Niye? Şunları atalım çöpe. Ramazan takvimi var ya, bu sayılar, bunların üzerinde daha folyo varmış arkadaşlar. Meğer bu mat olması lazımmış. Bana Instagram'dan yazan arkadaşlar oldu. Aydın ablamın üzerinde folyo var diye. Onu bırakın da arkadaşlar. Ramazan, hani Ramadan yazan şeyin üzerinde bile, bakın şunun üzerinde bile folyo varmış. Bunun üzerinde bile folyo varmış. Parlak olması lazımmış. Ben Deniz böylece kullandım.
Neyse, Ramazan'ın başında fark ettim. Daha üç haftamız var yani. <laughs> sekize aldım elime. Bugün sahura kalkınca sekize değiştireceğim inşallah. yediden sekize geçiyoruz. Ya bir haftayı devirdik arkadaşlar ya. Ne çabuk geçiyor değil mi? Mübarek. Ya bir ay böyle insana bir ay diyorsun ama böyle şıkır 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 geçiveriyor. MacBook'umun da Allah <laughs> açıkmış. MacBook'umun da son durumu böyle burada duruyor şimdilik. İlkay bana birkaç şeyini anlattı. Hani video montaj programını falan. Zaten iMovie ile burada videolarımı montajlayacağım. Onları anlattı hani nasıl olduğunu falan ama daha ben hiç elimi sürmedim arkadaşlar. Bakın bu kadar mı merak olur ya? Bu kadar mı olur diyeceksiniz. İnsan şunu bir eline alır da yani bir bakar. Bakın ilk defa şimdi elime alıyorum. İlk defa şöyle bir <laughs> bakacağım. Nasıl bir şeymiş? Bunun e, kullanışı aslında aynı şey gibi. E, telefon, iPhone gibi yani. Buraya mı basılıyor? E, ben bunu nasıl açacağım şimdi? Allah'ım ya Rabbim. Touch I D diyor. E, nereye basıl basacağım da aç. <laughs> Şu halime bak, açmasını bile bilmiyorum arkadaşlar. İlkay demişti bir yere elini koyacağım. Ha, elimi koyacağım. Ha evet. Şu video montaj programını anlattı biraz bana ama valla bu nasıl yapılacak? Peki daha bilmiyorum arkadaşlar da yeni bir şeye alışmasını. Vallahi bu iş çok zor. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu iş çok zor. Bu mouse benimle bir gidiyor gittiğim yere. Ya dursana bir yerde kardeşim, dursana. <gasps> Eee mein film tamam da anladık da nasıl başlayacağım buradan? Benimkinde daha güzel oluyor be. Ben bunu bir gün İlkay'la kesmem lazım. Video montajlamam lazım. Ben bunu böyle beceremem ki. Ay bu çok zor ya. Bununla hiçbir şey. Bu mouse çok kötü bir mouse ya. Bu nasıl oynak bir şey ya? <sighs> Allah'ım ya Rabbim. Hep böyle yeni yeni işler. Şimdi ben bunu kapatmasını bile bilmiyorum. Bunu nasıl küçülteceğim şimdi ben? Cihan, sen biliyor musun lan? Bu eti yapamıyorum ya. Ah, Allah'ım. Bu ne olması lazım aslında?
Olmuyor. Miley, komm mal. Ich komme mit dem nicht klar. Ablan açtı bunu ama.
Ist das dein Ding?
Ya aber Et-Zeichen nasıl yapılıyor?
Zeig mal.
Et nasıl yapılıyor?
Oh mein Gott, wie cool!
Ya et yap bakayım.
Ah, hier.
Mit was?
Hä? Ach so, so.
Onu bunu bırak da bundan da oluyor da ich weiß nicht, wie man et macht. Olmuyor.
Mm. Mm.
Neyle yaptın? Opsiyon.
YouTube Ad?
MacBook, MacBook. Beceremedim. MacBook, MacBook. Arkadaşlar bakın. Türkçe bunun adı neydi be? Merdane mi bunun adı? Ben bunu ne hale getirdim <laughs> bugün? Hamur açarken böyle elimde kaldı. Kırıldı, resmen kırdım. Buradan bakın çat diye. Ama arkadaşlar kaç yıllık burada yapışkanı var. Resmen yapıştırılmış. E tabii ki ne olacak başka? Yani Allah'ım ettim böyle, böyle yaptım. Şak! Allah bismillah. Ana! <laughs> Burayı da kırdım bakın. Artık eskimiş. Yıkaya yıkaya tabii ki herhalde suda. Bu kaç senelik acaba arkadaşlar? Kaç senelik? Ben diyeyim on beş sene, siz deyin yirmi beş sene. Evet, gelsin yenisi. Dökülüyoruz. Bunlar da benim gibi dökülüyor artık yavaş yavaş. Silas ne oldu? Kuzum ya. Ya. Tatlı yaptım. Bize üç, üç gün yetecek artık. üç gün tatlı yapmam arkadaşlar. Evet, bugünkü videom da bu kadar. Bitti arkadaşlar. Günümüz bitti. Yarın yeni bir gün inşallah yeni bir videomda buluşalım inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.